AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba ve Yönetim Kurulu üyeleri, gerçekleştirilen Kırklareli yedinci Olağan İl Kongresi'nin ardından güven tazeleyen Alper Çiler'i ziyaret ederek hayırlı olsun dileklerinde bulundu. AK Parti Kırklareli Gençlik Kolları Başkanı Enes Aydın Gün ve Merkez İlçe Başkanı Can Cafer Toklucu gerçekleştirilen ziyarette hazır bulundular. AK Parti İl Teşkilatı'nın gerçekleştirdiği ziyarette karşılıklı fikir alışverişinde bulunan Başkan İba, Çiler ve ekibine başarılar diledi.